Herkese merhaba. Bu videomuzda Özel Güvenlik doksan üçüncü temel eğitim yazılı sınav sorularının ikinci elli sorusu olan elli ile yüz arasındaki soruları ele alacağız. Sorularımız şu şekilde. Soru elli bir. Solunum yolu zehirlenmelerinde ilk önce aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılır? A. Hastaya hemen damar yolu açılmalıdır. B. Hasta temiz havaya çıkarılır ya da ortam havalandırılır. C. Hemen suni solunum ve kalp masajı uygulanır. D. Temel yaşam desteği yapılmalıdır. E. Zehirlenen kişiye hiç müdahale etmeden yüz on iki aranmalıdır. Solunum yolu zehirlenmelerinde ilk önce yapılması gereken ilk yardım uygulaması hasta temiz havaya çıkarılır ya da ortam havalandırılır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru elli iki. El ve ayak kopmalarında kopan parça ne yapılmalıdır? A. Hasta ile birlikte en geç altı saat içinde sağlık kuruluşuna gönderilmelidir. B. Savcı gelene kadar olay yerinde bırakılmalıdır. C. Soğuk su dolu bir kabın içine konulmalıdır. D. İçi buz dolu bir kabın içine konulmalıdır. E. Kopan parça bir torbanın içine konulup polise teslim edilmelidir. El ve ayak kopmalarında kopan parça hasta ile birlikte en geç altı saat içinde sağlık kuruluşuna gönderilmelidir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru elli üç. Isıyla oluşan yanıklarda ilk yardım işlemleri ile ilgili hangi şık doğrudur? A. Su toplamış yerler patlatılır. B. Yanık üzerine yanık merhemi sürülür. C. Yanık bölgeler, parmaklar ve benzeri birlikte bandaj yapılır. D. Kişi hala yanıyorsa üzeri bir battaniye ile kapatılıp yuvarlanması sağlanır. E. Yanmış alandaki deriler kaldırılır. Isıyla oluşan yanıklarda ilk yardım işlemleriyle ilgili doğru olan şık, kişi hala yanıyorsa üzeri bir battaniye ile kapatılıp yuvarlanması sağlanır. Bu şekilde yani havasız bırakılan ateşin sönmesi sağlanır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru elli dört. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanaması ile uyumlu değildir? A. Kesik kesik fışkırır tarzda. B. Daha az kan kaybedilir. C. Kalp atımı ile uyumlu. D. Durdurulması zor. E. Açık renkli. Saymış olduğumuz şıklardan atardamar kanaması ile ilgili uyumlu olmayan şık B şıkkındaki daha az kan kaybedilir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru elli beş. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel uygulamalarından bildirmenin kapsamındadır? A. Kaza noktasının önüne arkasına uyarı işaretlerinin yerleştirilmesi. B. Yaralının bilinci kapalı ise ağızdan hiçbir şey verilmemesi. C. Yardım ekibi gelene kadar olay yerinde kalınması. D. Yaralının endişelerinin giderilmesi. E. Tıbbi yardım istenilmesi, yani yüz on ikinin aranması.
Saymış olduğumuz şıklardan ilk yardımın temel uygulamalarından olan bildirmenin kapsamında olan E şıkkındaki tıbbi yardım istenmesi yani yüz on ikinin aranması doğru cevabımız olacaktır. Soru elli altı. Hangisi yaranın ortak özelliklerinden değildir? A. Deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulması. B. Ağrı. C. Kanama. D. Yaranın içinde yabancı cisim olması. E. Yara kenarlarının ayrılması. Saymış olduğumuz şıklardan yaranın ortak özelliklerinden olmayan D şıkkındaki yaranın içinde yabancı cisim olması doğru cevabımız olacaktır. Soru elli yedi. İlk yardım nedir? A. Olay yerinde ilaç verilerek yapılan girişimdir. B. Ambulansta sağlık personeli tarafından yapılan girişimdir. C. Olay yerinde ortamda bulunan araç ve gereçlerle uygulanan acil önlem girişimidir. D. Hastanedeki sağlık personeli tarafından yapılan ilk müdahaledir. E. Koruyucu sağlık hizmeti amacıyla aşılama yapılmasıdır. İlk yardımın tanımı doğru olarak C şıkkında verilmiştir. Yani ilk yardım olay yerinde ortamda bulunan araç ve gereçlerle uygulanan acil önlem girişimidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru elli sekiz. Acil tedavi nedir? Genelde özel güvenlik görevlileri ilk yardım ile acil tedaviyi karıştırabilmektedir. Burada bütün şıkları okumayacağım. Acil tedavi, acil tedavi ünitelerinde doktor ve diğer sağlık personelleri tarafından uygulanan tıbbi müdahaledir. Soru elli sekizin doğru cevabı A şıkkı, acil tedavi ünitelerinde doktor ve diğer sağlık personeli tarafından uygulanan tıbbi müdahalelere acil tedavi denir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru elli dokuz. Şok nedir? A. Ani gelişen bir dolaşım yetmezliğidir. B. Uzun süren bilinç kaybıdır. C. Ani bir haber duyunca görülen şaşkınlıktır. D. Ani basınç artması sonucu denizde oluşan dalgalardır. E. Deprem sonrası oluşan artçı sarsıntılardır. Şok, ani gelişen bir dolaşım yetmezliğidir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru altmış. Aşağıdaki seçeneklerde sayılan maddelerden hangisi tabi yani doğal narkotik bir maddedir? A. Ekstazi. B. Amfetamin. C. L S D. D. Afyon. E. Kaptagon. Saymış olduğumuz şıklardan doğal narkotik bir madde olan D şıkkındaki afyon doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış bir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin yetkilerindendir? A. Suçları soruşturma. B. İfade alma. C. Teknik takip. D. Teknik izleme. E. Görev alanı içinde suçu önleme ve genel kolluğa haber verme. Saymış olduğumuz şıklardan özel güvenlik görevlisinin yetkilerinden olan E şıkkındaki görev alanı içindeki suçu önleme ve genel kolluğa haber verme doğru cevabımız olacaktır.
Soru altmış iki. Kamu güvenliğinin sağlanması yönünden beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'ndaki yetkilerin kullanılması sırasında özel güvenlik görevlileri kimlerin emirlerini yerine getirmekle yükümlüdürler? A. Gümrük Muhafaza Amirinin, B. Köy korucusunun, C. Zabıta Amirinin, D. Belediye Başkanı ve Belediye Meclisi'nin, E. Mülki İdare Amiri ve Genel Kolluk Amirinin. Kamu güvenliğinin sağlanması yönünden beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'ndaki yetkilerin kullanılması sırasında özel güvenlik görevlileri Mülki İdare Amiri ve Genel Kolluk Amirinin emirlerini yerine getirmekle yükümlüdürler. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru altmış üç. Ceza infaz kurumları ve tutuklu evlerinin dış korumalarını yapmak ile görevli olan Genel Kolluk Teşkilatı hangisidir? A. Polis, B. Jandarma, C. İnfaz koruma, D. Sahil güvenlik, E. Özel harekat. Ceza infaz kurumları ve tutuklu evlerini yani cezaevlerinin dış korumalarını yapmakla görevli olan Genel Kolluk Teşkilatı jandarmadır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru altmış dört. Özel yasalarına göre kurulup belirli görev ve yetkilerle donatılan ancak genel kolluk dışında kalan kolluk birimlerine ne ad verilir? A. Özel kolluk, B. Polis, C. Adli kolluk, D. Yetkili kolluk, E. Özel güvenlik. Özel yasalarına göre kurulup belirli görev ve yetkilerle donatılan ancak genel kolluk dışında kalan kolluk birimlerine özel kolluk denir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru altmış beş. Yaya olarak koruma yapılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Önemli kişi merdivenlerde bina boşluğuna yakın olmalıdır. B. Asansörden inerken önce önemli kişi inmemelidir. C. Mümkünse döner kapı kullanılmalıdır. D. Döner kapı kullanılmak zorunda ise önce korunan kişi geçebilir. E. Camlı asansör ile çıkılıyorsa korunan kişi cam kenarına alınır. Saymış olduğumuz şıklardan yaya olarak koruma yapılması ile ilgili doğru olan seçenek B şıkkındaki asansörden inerken önce önemli kişi inmemelidir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış altı. Aşağıdakilerden hangisi suikastların bilinen safhalarından değildir? A. Hedef seçimi. B. Saldırı planlanması. C. Saldırıdan vazgeçilmesi. D. Eylem. E. Kaçış. Saymış olduğumuz şıklardan suikastların safhalarından olmayan C şıkkındaki saldırıdan vazgeçilmesi doğru cevabımız olacaktır.
Soru altmış yedi. Kişi koruma düzeninde önemli kişiye en yakın görev yapması gereken ekip hangisidir? A. Destek ekibi. B. Karşı saldırı ekibi. C. Yakın koruma ekibi. D. Keşif ekibi. E. İlk yardım ekibi. Kişi koruma düzeninde önemli kişiye en yakın görev yapması gereken ekip yakın koruma ekibidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru altmış sekiz. Önemli kişi yani V I P her türlü kara ulaşım aracındayken yapılan koruma faaliyetlerine nokta nokta koruma denir. İfadesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelir? A. Yaya. B. Motorize. C. Bina. D. Konut. E. İşyeri. Boşluğu doldurarak okumak gerekir ise önemli kişiyi her türlü kara ulaşım aracındayken yapılan koruma faaliyetine motorize koruma denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru altmış dokuz. Yakın koruma personelinden ekip amiri kime karşı sorumludur? A. Artçı personele. B. Koruma amirine. C. Araç amirine. D. Öncü ekibe. E. Sürücüye. Yakın koruma personelinden ekip amiri koruma amirine karşı sorumludur. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru yetmiş. Patlayıcı madde tespiti amacı ile aramaları aşağıdakilerden hangi görevli yapar? A. Keskin nişancı personeli. B. Artçı koruma personeli. C. Öncü koruma personeli. D. Bomba imha uzmanı. E. Sürücü. Patlayıcı madde tespiti amacı ile aramaları bomba imha uzmanı yapar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru yetmiş bir. Önemli kişiyle ilgili tehdit seviyesi en alt düzeyde ise hangi koruma şeklinin uygulanması yerinde olur? A. iki araçla koruma. B. üç araçla koruma. C. Konvoy halinde koruma. D. Tek araçla koruma. E. dört araçla koruma. Önemli kişiyle ilgili tehdit seviyesi en alt düzeyde ise uygulanması yerinde olabilecek koruma şekli tek araçlı koruma doğru cevabımız olacaktır. En doğru cevabımız D şıkkı tek araçla koruma olacaktır. Soru yetmiş iki. Doğrudan temas ile maddelerden diğer bir maddeye ısı iletimi aşağıdaki şıkların hangisinde doğru ifade edilmiştir? A. Kondüksiyon. B. Konveksiyon. C. Konfeksiyon. D. Kondüsyon. E. Konstrüksiyon. Doğrudan temas ile bir maddeden diğer bir maddeye ısı iletimi kondüksiyondur. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Soru yetmiş üç. Korunan kişinin gideceği mevki ve güzergah üzerinde V I P'ye yani korunan kişiye yönelik tehlike ve riski ortadan kaldırmak için yapılan ön çalışma faaliyetlerine ne denir? A. Yakın koruma ekibinin amacı. B. Öncü istihbarat çalışması. C. Temel koruma prensipleri. D. Kişisel fiziki koruma. E. Çağrı üzerine koruma. Korunan kişi yani önemli kişi veya V I P'nin gideceği mevki ve güzergah üzerinde korunan kişiye yönelik tehlike ve riski ortadan kaldırmak için yapılan ön çalışma faaliyetlerine öncü istihbarat çalışması adı verilir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru yetmiş dört. Kapalı bir alanda L P G ve doğalgazın hava ile karşılaştırılması hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Doğalgaz havadan hafif, L P G havadan ağırdır. B. Her ikisi de havadan ağırdır. C. Her ikisi de havadan hafiftir. D. Doğalgaz havadan ağır, L P G havadan hafiftir. E. Her ikisi de havada eşit ağırlıktadır. Kapalı bir alanda L P G ve doğalgazın hava ile karşılaştırılması halinde karşılaşacağımız durum doğalgazın hav-, doğalgaz havadan hafif, L P G havadan ağırdır. Maalesef doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru yetmiş beş. Aşağıdakilerden hangisi itfaiyecinin temel görevlerinden biri değildir? A. Yangınlara müdahale etmek ve söndürmek. B. Su baskınlarına müdahale etmek. C. Doğal afetler ve olağanüstü durumlarda kurtarma çalışmalarına katılmak. D. Yaralıya serum takmak, vatandaşları olay yerinden uzak tutmak. E. Talep edilmesi halinde orman yangınlarının söndürülmesi çalışmalarına katılmak. Saymış olduğumuz şıklarda itfaiyecinin temel görevlerinden olmayan D şıkkındaki yaralıya serum takmak, vatandaşları olay yerinden uzak tutmak doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş altı. Demirin paslanması hangi yanma şeklinde örnek verilebilir? A. Parlama şeklinde yanma. B. Hızlı yanma. C. Yavaş yanma. D. Kendi kendine yanma. E. Patlama şeklinde yanma. Demirin paslanması yavaş yanma şeklinde örnek olarak verilebilir. Doğru cevabımız C şıkkı yavaş yanma olacaktır. Soru yetmiş yedi. Korunan kişiye pasta atılması olayı için nasıl bir saldırı olduğu söylenebilir? A. Rahatsız edici ve utandırıcı duruma düşüren. B. Fiziksel bütünlüğe zarar verici. C. Silahlı bir saldırı. D. Kimyasal bir saldırı. E. Öldürücü etkiye sahip bir saldırı türü. Korunan kişiye pasta atılması olayı için söylenebilecek saldırı rahatsız edici ve utandırıcı duruma düşüren bir saldırı olduğu söylenebilir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Soru yetmiş sekiz. Aşağıdakilerden hangisi yangın söndürme sistemlerindendir? A. Otomatik sprinkler sistem. B. Duman algılama sistemi. C. Alev algılama sistemi. D. D. Isı algılama cihazı. E. Gaz algılama sistemi. Saymış olduğumuz şıklardan yangın söndürme sistemlerinden olan A şıkkındaki otomatik sprinkler sistemi doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş dokuz. Benim ne hissettiğimi anlayabilmeniz için gün doğumundan gün batımına kadar benim ayakkabılarımla yürümelisiniz. Cümlesi aşağıdaki durumlardan hangisiyle ilgilidir? A. Sempati. B. Özdeşim. C. Geri bildirim. D. Empati. E. Anlayışlı olma. Benim ne hissettiğimi anlayabilmeniz için gün doğumundan gün batımına kadar benim ayakkabılarımla yürümelisiniz cümlesindeki cümlesinde anlatılmak istenen durum empatidir. Doğru cevabımız D şıkkı empati olacaktır. Soru seksen. Bir kurumda görev yapan özel güvenlik görevlisinin başarısını aşağıdaki iletişim becerilerinden hangisi doğrudan etkiler? A. Güvenlik personeli arasındaki sürekli ve sağlıklı iletişim. B. Yazılı kuralların titizlikle öğretilmesi. C. Güvenlik personelinin birbirine duyduğu güven. D. Güvenlik personeli arasındaki güçlü hiyerarşik yapı. E. Güvenlik personelinin çalıştığı ortam. Bir kurumda görev yapan özel güvenlik personellerinin başarısını ve iletişim becerilerini doğrudan etkileyecek olan şık A şıkkındaki güvenlik personeli arasındaki sürekli ve sağlıklı iletişim doğru cevabımız olacaktır. Soru seksen bir. Aşağıdakilerden hangisi iletişim alanında etkili dinleme tekniklerinden biri değildir? A. Empatik dinleme. B. Eleştirel dinleme. C. Eylemli dinleme. D. Katılımlı dinleme. E. Not alarak dinleme. Saymış olduğumuz şıklardan iletişim alanında etkili dinleme tekniklerinden biri olmayan C şıkkındaki eylemli dinleme doğru cevabımız olacaktır. Soru seksen iki. Karşıdakinin duygu ve düşüncelerini anlamaya ve onunla aynı şeyleri düşünüp aynı şeyleri hissetmeye ne ad verilir? A. Sempati. B. Sevgi. C. Özgecilik. D. Empati. E. İtaat. Karşıdakinin duygu ve düşüncelerini anlamaya ve onunla aynı şeyleri düşünüp aynı şeyleri hissetmeye sempati adı verilir. Doğru cevabımız A şıkkı sempati olacaktır. Soru seksen üç. Toplumsal taraflar arasında etkinlikler, ilişkiler ve davranışlar bağlamında yaşanan uyumsuzluklara ne ad verilir? A. Çatışma. B. Mobbing. C. Yargı. D. İdrak. E. Baskı. Toplumsal taraflar arasında etkinlikler, ilişkiler ve davranışlar bağlamında yaşanan uyumsuzluklara çatışma adı verilir. Doğru cevabımız A şıkkı çatışma olacaktır.
Soru seksen dört. İletişim sürecinde kaynağa geri gönderilen bilgi ya da iletiye ne ad verilir? A. Genel kültür. B. Artistik kültür. C. Yansıma veya geri bildirim. D. Manevi kültür. E. Alt kültür. İletişim sürecinde kaynağa geri gönderilen bilgi ya da iletiye yansıma adı verilir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru seksen beş. Aşağıdakilerden hangisi stresin davranışsal belirtilerinden değildir? A. Uykusuzluk. B. Mide bulantısı. C. Yeme alışkanlığındaki artış. D. İştahsızlık. E. Uyuma isteği. Saymış olduğumuz şıklardan stresin davranışsal belirtilerinden olmayan E şıkkındaki uyuma isteği doğru cevabımız olacaktır. Soru seksen altı. İletişim kurma süreci içinde özel güvenlik görevlisi ile ilişkiye giren kişi veya kurumların mesajlarına ne ad verilir? A. Gürültü. B. Kodlama. C. Kanal. D. Kaynak. E. Kod açma. İletişim kurma süreci içinde özel güvenlik görevlisi ile ilişkiye giren kişi veya kurumların mesajlarına kaynak adı verilir. Doğru cevabımız D şıkkı kaynak olacaktır. Soru seksen yedi. Aşağıdakilerden hangisi iletişimin başarısını arttırır? A. Karşımızdaki kişiye karşı ön yargılı olmak. B. Kime, nerede ne söyleyeceğimizi bilmek. C. Dinleyicilerin ilgisini çekmeden direkt konuya girmek. D. Karmaşık uzun cümleler. E. Mesleki jargonlar, bilinmeyen kelimeler kullanmak iletişimin başarısını artırır. Saymış olduğumuz şıklardan iletişimin başarısını artırabilecek seçenek B şıkkındaki kime, nerede ne söyleyeceğimizi bilmek iletişimin başarısını arttırır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru seksen sekiz. Özel güvenlik görevlisi Osman'ın yasa dışı kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullanması gerekmiştir. Osman bunu yapmadan önce aşağıdaki hangi teçhizatı kullanmalıdır? A. Gaz maskesi. B. Kask. C. Gözlük. D. Cerrahi maske. E. Koruyucu başlık. Özel, özel güvenlik görevlisi Osman'ın yasa dışı bir kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullanması durumunda Osman'ın kendisinin de bundan etkilenmemesi için kullanması gereken teçhizat gaz maskesidir. Buna sebep doğru cevabımız A şıkkı gaz maskesi olacaktır. Soru seksen dokuz. Güvenlik görevlilerinin kullandığı müdahale düzenleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için çember düzeni kullanılır. B. Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için hat düzeni kullanılır. C. Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için çatı düzeni kullanılır. D. Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için hat ve çatı düzeni kullanılır. E. Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için kama düzeni kullanılır.
Saymış olduğumuz özel güvenlik görevlilerinin kullandığı müdahale düzenleriyle ilgili doğru olan ifade E şıkkındaki bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için kama düzeni kullanılır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru doksan. Aşağıdakilerden hangisi iletişimde yapılan hatalardan biri değildir? A. Zayıf el sıkışma. B. El gizlememe. C. Başka tarafa yönelme. D. Fazla yakınlaşma. E. Kolları kenetleme. Saymış olduğumuz şıklardan iletişimde yapılan hatalardan biri olmayan E şıkkındaki el gizlememe doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan bir. Aşağıdakilerden hangisi ben dilinin özelliklerinden biri değildir? A. Kişiliğe değil davranışa yöneliktir. B. Atılgan, cesaretli insanlar yaratır. C. İletişimi zedelemez. D. İlişkiyi geliştirir. E. Sorumluluk duygusunu geliştirmez. Saymış olduğumuz şıklardan ben dilinin özelliklerinden biri olmayan E şıkkındaki sorumluluk duygusunu geliştirmez doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan iki. Aşağıdakilerden hangisi organize pasif kalabalıklardandır? A. Mahallede çıkan bir yangını izleyen kalabalık. B. Hastanede muayene için bekleyen hastalar. C. Camide ibadet eden cemaat. D. Alışveriş merkezinde bulunan kalabalık. E. Durakta otobüs bekleyen kalabalık. Saymış olduğumuz şıklardan organize pasif kalabalıklara örnek olarak verilebilecek olan C şıkkındaki camide ibadet eden cemaat doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan üç. Aşağıdakilerden hangisi çatışmayı önleme yöntemlerinden birisi olamaz? A. Yapısal değişiklikler yapma. B. Kaynakların arttırılması. C. Uzlaşma. D. Çatışmayı görmezden gelme. E. Çatışmaya taraf olan kişilerin değiştirilmesi. Saymış olduğumuz şıklardan çatışmayı önleme yöntemlerinden birisi olmayacak olan D şıkkındaki çatışmayı görmezden gelme doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan dört. C S gazının yani göz yaşartıcı gazın insan vücudunda en az etkili olabileceği organ aşağıdakilerden hangisidir? A. Cilt. B. Karaciğer. C. Akciğer. D. Burun. E. Gözler. C S gazının insan vücudunda en az etkili olabileceği organ karaciğerdir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru doksan beş. Grubun özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Grubun niteliğine göre üyeleri belli ölçüde birbirini tanırlar. B. Üyelerin gruba mensubiyetlerini devam ettirmelerini sağlayacak ortak menfaatleri vardır.
C. Grup ortak değerler ve davranış kuralları belirleyemez. D. Grupların devamlı olan düzenli ilişkileri ve etkileşimi vardır. E. Grubu oluşturan üyelerin grup içinde kalabilmeleri için yapmaları gereken bireysel rolleri vardır. Saymış olduğumuz şıklardan grubun özellikleriyle ilgili yanlış olabilecek cevap C şıkkındaki grup ortak değerler ve davranış kuralları belirleyemez doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan altı. Genel kolluk ile beraber görev yapan özel güvenlik görevlisi Ahmet aşağıdakilerden hangisini ani gelişen toplumsal olaylara örnek olarak veremez? A. Mülki amirliğe bildirim yapılarak yapılan toplantı. B. Siyasi bir olay sonrası meydana gelen anlık toplanmalar. C. Halkı infiale getirecek tarzda tecavüz ve cinayet gibi olayın gerçekleşmesi. D. Derbi müsabakası sonrası karşı tarafların sokakta karşılaşması ve tartışmaya başlamaları. E. Karşıt siyasi gruplar arasında başlayan çatışmalar. Saymış olduğumuz şıklardan genel kolluk ile beraber görev yapan özel güvenlik görevlisi Ahmet'in ani gelişen toplumsal olaylara örnek olarak veremeyeceği olan şık A şıkkındaki mülki amirliğe bildirim yapılarak yapılan toplantı doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan yedi. Özel güvenlik görevlisi Salim iş çıkışı eve giderken yolda sağa sola saldıran bir kalabalık ve onlara engel olmaya çalışan bir başka grup görür. Bu durumda Salim'in ne yapması doğru olur? A. Tek başına saldırgan gruba engel olmalıdır. B. Saldırgan gruba engel olmaya çalışan karşı grubu da yanına alarak müdahale etmelidir. C. Olayı görmezden gelip yoluna devam etmelidir. D. İş yerindeki özel güvenlik görevlisi arkadaşlarından destek isteyip onlarla birlikte müdahale etmelidir. E. Müdahale yetkisi olmadığından derhal genel kolluğa bilgi vermelidir. Böyle bir durumla karşılaşan herhangi bir özel güvenlik görevlisinin ya da özel güvenlik görevlisini geçtim herhangi bir vatandaşın yapması gereken ilk işlem kesinlikle genel kolluğa haber vermesidir. Buna sebep doğru cevabımız müdahale yetkisi olmadığından derhal genel kolluğa bilgi vermelidir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan sekiz. Kişiler arası iletişimde aşağıdaki kavramlardan hangisi iletişim aralığı kavramı değildir? A. Varsayılan alan. B. Özel alan. C. Kişisel alan. D. Sosyal alan. E. Ortak alan. Olduğumuz kavramlardan kişiler arası iletişimde iletişim aralığı kavramı olmayacak olan A şıkkındaki varsayılan alan doğru cevabımız olacaktır. Soru doksan dokuz. Üniversite kampüsü içerisinde izinsiz gösteri yapan grupla ilgili olarak özel güvenlik görevlisi tarafından aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru olmaz? A. Grubun dağılması yönünde uyarılarda bulunması. B. Rektörün bilgilendirilmesi. C. Genel güvenliği tehlikeye düşürmeme kaydıyla mevcut kuvvetlerin ilgili alana yönlendirilmesi. D. Rektöre bilgi vermeden genel kolluğun davet edilmesi. E. Topluluk büyümeden dağılmaları için gerekli gayret ve çabaların yapılması.
Üniversite kampüsü içerisinde izinsiz gösteri yapan grupla ilgili özel güvenlik tarafından yapılması doğru olmayan hareket D şıkkındaki rektöre bilgi vermeden genel kolluğun davet edilmesi doğru cevabımız olacaktır. Soru yüz. Çok aşırı heyecan durumunda korkuyla beraber ortaya çıkan ve insanların düşünmeden ani hareket ederek bulundukları durumdan bir an önce kurtulmaya çalıştıkları davranış şekline ne denir? A. Korku. B. Saldırganlık. C. Yetersizlik. D. Panik. E. Antisosyal kişilik bozukluğu. Çok aşırı heyecan durumunda korkuyla beraber ortaya çıkan ve insanların düşünmeden ani hareket ederek bulundukları durumdan bir an önce kurtulmaya çalıştıkları davranış şekline panik denir. Doğru cevabımız D şıkkı panik olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde özel güvenlik doksan üçüncü temel eğitim yazılı sınav sorularının elli ile yüz arası olan ikinci videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. doksan üçüncü dönem temel eğitim yazılı sınav sorularının silah bilgisi sorusunu gerçek sınav heyecanı ve gerçek sınav puanlamasıyla web sitemizden çözmek için sağ taraftan çıkan seçeneğe tıklayarak web sitemizden online test halinde çözebilirsiniz. doksan üçüncü temel eğitim yazılı sınav sorularının bir ile elli arasındaki sorularını video halinde izlemek için sol taraftan çıkan seçeneğe tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız orta sekmeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.